Hepinize selam dostlar. Bugün size çok güzel bir yapay zeka sitesini göstereceğim. Bu yapay zeka sitesinde şu an konuştuğum, yani şu an çektiğim Türkçe videoyu siteye yüklüyorum ve site bana yüz otuz farklı dilde bu içeriği verebiliyor. İlk önce sitede üç dakikalık bir ücretsiz hakkımız oluyor. Sonra tabii ki ücret oluyor. Hiçbir yapay zeka şu an ücretsiz değil. Hadi gelin nasıl yapıldığına bakalım. Nasıl işlediğine bakalım. Hatta bu yapay zekanın diğer yapay zekalardan ayıran en büyük fark, mesela şu an ben konuşuyorum. Yapay zekada bu ayırabiliyoruz. İki kişi karşılıklı konuşuyorsa veya üç kişi, hatta on kişi bile o konuşma metninde varsa yapay zeka on kişiye de farklı dilde onu çevirebiliyor. Böyle güzel bir yanı var. Hadi gelin nasıl yapıldığını şimdi size göstereyim. Video eğer hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel bir tane yorum yapmayı sakın unutmayın. Sitenin başına geçtim ve ekran kaydını paylaştım. Gördüğünüz gibi Google'a direkt Rask yazıyoruz ve ilk çıkan siteye, şurada reklam olmayan siteye giriyoruz. Ona da ön şey yapın çünkü reklamlarda genellikle fake siteler e, reklam vererek sizi yanlış sitelere çekebiliyor. Burada bu siteye direkt giriyorum. Burada ücretsiz deneyin kısmı var. Burada tıkladığımızda istersek Google'la giriş yapabiliyoruz, istersek mailimize giriş yapabiliyoruz. Ben direkt Google hesabıyla giriş yaptım şu anda gördüğünüz gibi. Hatta ben bir tane videoyu da Instagram'a, Reels, e, TikTok'a da video atmak için bir tane video hazırladım bununla alakalı. Gelin o videoya bakalım. Yeni bir video hazırlamaya gerek yok çünkü zaten gördüğünüz gibi şu yukarıda üç dakika yazıyor, bir dakikası dolmuş. Bunun ücretsiz planı üç dakikalık size bir plan veriyor. Orada ücretsiz videolar oluşturabiliyorsunuz. Şimdi şöyle, bu videonun ben ilk önce size orijinalini şuradan bulup açayım. Diğer sayfada açtım buraya. Şu gördüğünüz gibi ilk başta attığım şu video orijinal. Gelin bunu bir dinleyelim. Şurada açıldı video, şuraya atıyorum. Dublaj artık hayatımızdan çıkıyor mu? Şimdi göstereceğim bir yapay zeka sitesiyle istediğiniz bir dilde veya videodaki metni yüz otuz farklı dile direkt anında dublajlayabiliyorsunuz. Hadi gelin nasıl yapıldığını göstereyim. Şimdi bu videomuz gördüğünüz gibi stok video. Şunu aşağı indiriyorum. Buradan yeni bir tane video yüklüyorum. Bu videoyu şuradan şimdi geliyor ve buradan seçiyorum. Şimdi buradaki ekranda gördüğünüz gibi bize projenin adını soruyor. O önemli değil. Bu kısım videonun başında söylediğim gibi toplam e, diyelim bak şu an biz biri işaretleyeceğiz çünkü bir tek ben konuşuyorum videoda. Eğer videoda iki kişi konuşuyorsak podcast gibi videosu iki kişi veya videoda on kişi varsa on kişiye kadar buradan ekleyebiliyorsunuz. Onunla da farklı, herkesin kendi ses tonuna göre bir ses e, enjekte, yani bir ses onlara göre uygun ses koyuyor. Sonra altında, altında orijinal language var, yani orijinal dil. Buradan tabii ki de Türkçe seçiyoruz biz Türkçe konuştuğumuz için.
Burada da çevirebileceğimiz diller var. yüz otuz farklı dilde çevirebiliyor işte. İngilizce bir sürü, hatta İngilizcenin aksanlarına göre bile çevirebiliyor. Sonra burada tamamla dediğimizde bizim karşımıza buradaki video çek-, çıkıyor. Bakalım bu video nasıl olmuş. İlk başta zaten orijinal videoyu dinlettim. Başlasın.
Is dubbing going out of our lives? With an artificial intelligence website I'm going to show you now, you can instantly dub the text in a language or video into one hundred thirty different languages.
Şimdi gördüğünüz gibi tamamen bizim sesimize uygun bir ses yani. Hatta bizim sesimizi klonlayıp yapıyor gibi. Ayrıyeten burada da gö-, şeyi yapabiliyor. E, bize metni çıkartıyor. Eğer Türkçe'de, Türkçeden videodan metni alırken yanlış bir şey aldıysa buradan metni siz de düzeltebiliyorsunuz. Metne farklı bir şey de ekleyebiliyorsunuz. Direkt oradan çevirebiliyor. Başta dediğim gibi daha fazla böyle yapay zeka ile ilgili videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlar kısmına güzel bir yorum yapmayı, hatta mesela yorumlar kısmına şey yazabilirsiniz. İşte ben yapay zekalı görsel oluşturmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Onun için de direkt sizin için o yapay zeka bulurum, gösteririm. Ama şunu unutmayın ki hiçbir video sizi kandırmasın. Ücretsiz yapay zeka diye bir şey yok. Sonuçta adamlar bunları para kazanma odaklı yapıyor. O yüzden demo versiyonları ücretli. Ama eğer işte yapay zekalı siz para kazanıyorsanız, YouTube'a içerik üretiyorsanız, eğer yapay zekalı ürettiğiniz içerikten para kazanıyorsanız yapay zeka araçlarına bence para vermeyi ihmal etmeyin. Çünkü kazancınızı iki üç kat fazla, iki üç kat fazlaya çıkartabilir. Şöyle söyleyeyim. Türkçe bir içerik YouTube'da bin izlenme başına yirmi beş lira kazandırıyorsa İngilizce bir içerik yirmi beş dolar kazandırır. Yani kısaca direkt otuz katı size para kazandırır. O yüzden yapay zeka ürünlerini, bu tarz yapay zeka ürünlerini bence test etmeyi, hatta kullanmayı, hatta paralı premium sürüm kullanmayı ihmal etmeyin derim. Videoyu beğenmeyi ve takip et, abone olmayı unutmazsanız sevinirim.